Dünyada en yüksek asgari ücrete sahip ülkeleri sıralıyoruz. Türkiye kaçıncı sırada? 5. sırada Belçika. Aylık asgari ücret 2070 euro 48 sent. Türk lirası karşılığı 77.100 TL. Asgari ücretle çalışan oranı %0.9. Dördüncü sırada Hollanda. Aylık asgari ücret 2134 euro 8 sent. Türk lirası karşılığı 79.400 TL. Asgari ücretle çalışan oranı %3. Üçüncü sırada İrlanda. Aylık asgari ücret 2146 euro 30 sent. Türk lirası karşılığı 79.800 TL. Asgari ücretle çalışan oranı %11. İkinci sırada Almanya. Aylık asgari ücret 2508 euro. Türk lirası karşılığı 93.300 TL. Asgari ücretle çalışan oranı %5. Birinci sırada Lüksemburg. Aylık asgari ücret 2570 euro 93 sent. Türk lirası karşılığı 95.600 TL. Asgari ücretle çalışan oranı %5.1. Peki Türkiye? Türkiye, Avrupa'da 20. sırada. Aylık asgari ücret 22.104 TL. Asgari ücretle çalışan oranı %57. Türkiye'de her 10 çalışandan 6'sı asgari ücretle geçiniyor. Avrupa'da ise bu oran ortalama %5. Gerçekleri görmek için takipte kal.